Karahanlı bize söylesin. Bir padişahın merhameti mi üstündür, adaleti mi?
Ben padişah değilim.
Ama ben derebeyim. İstediğimi ver ki padişahım olasın.
Padişahlık seçimle olmaz. Hepinizi ben bir araya getirdim. Hepiniz benim için çok kıymetlisiniz. Ben geleceği düşündüğüm gibi geçmişi de hatırlıyorum. Benden Necmi'nin kellesini istiyorsunuz. Haklı sebepleriniz var. Bazen merhamet, bazen adalet yanlış kararlar verir. Necmi artık kardeşiniz değil.